Selam arkadaşlar, bu videomda uçağa nasıl trim yapılır onu göstereceğim. Öncelikle kontrollere giriyoruz. Full Aircraft Control, Full Aerodynamic. Buradan hani rudder, elevator falan bunları yapıyoruz. Mesela rudder'a gidelim. Buradan öncelikle Relative Control ilk başta no'da oluyor, onu yes yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Çünkü no'da kalırsa her bir tıklamamızda direkt %100'e atar. Genelde o joysticklerdeki gaz kolu gibi o tarz yerlere atamak için kullanılıyor. <coughs> Buraya yes yapıyoruz. Sonra Relative Control Sensitivity 40 yapıyoruz. Eğer %100'de olursa her bir tıklamada ortalama hani %20 falan artırır. 40 hani ideal oluyor. Birer birer, ikişer ikişer artırıyor. Buraya Q, şunu E yapıyoruz rudder için. Hani daha rahat olur. Aynı şekilde DA yapıyoruz. Yine %40 yes. Elevator için de aynı şey söz konusu. Yine %40 yes ve WS. Bunları yaptıktan sonra test uçuşuna geçebiliriz. Evet. Yak 9 bayağı bir sağa ve aşağıya yatıyor. Ve önce tracker açalım. Bakalım. AD tuşları burada çalışmıyor. Sadece elevator ve rudder var. Yani sadece elevator ve rudder'la nasıl trim ayarı yapılır onu göstereceğim. Kalkıyoruz.
Tamam, şimdi joystick'i bıraktığımız an hemen sağ ve aşağıya feci bir şekilde yatıyor. Hani eli düz tutmaya çalışıyoruz önce ve Q'ya basarak rudder'ı sola çekiyoruz. Bırakıyorum. Artık bıraktım. Biraz daha çekiyorum. Biraz daha. 12 biraz fazla oldu sanki. 11 iyi. Tamam. Sağa ya da sola yatma yok. Hafif sola yatıyor. Biraz daha kısalım. Tamam. Yukarı aşağı gitmeyi de W'ye basarak başını indiriyoruz. Tamam. Joystick'e dokunmuyorum zaten ve düz uçuştayız. Aynen. Süper oldu.